Şimdi de Sakarya Serdivan'da mobilya sektörünün öncü firmalarından üç E Collection'ın konuğuyuz ve yanımızda Recep Göler var. Recep Bey, bizlere üç E Collection'dan bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. doksan iki yılında mesleğe başladım. Çeşitli yerlerde çalışıp kendimi geliştirdim ve üç E Collection'ı kurmaya karar verdim. üç E Collection'ı şöyle anlatırım size. Ee, günümüzdeki mobilya konseptlerini takip ederek, e, müşteri memnuniyetini en iyi şekilde hitap etmeye çalışıyoruz.
Moda trendlerini nasıl takip ediyorsunuz?
Öncelikle kumaş kombinasyonu, e, yeni ürünler, işte metal aksamları, aksesuarları takip ederek işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz.
Çalışan kadronuzdan ve de üretim kapasiteniz hakkında bilgi verir misiniz?
üç E Collection'da sadece döşeme bölümünde sekiz personel çalışmakta. Ee, bunun dışında iskeletçi arkadaşları da hesaba katarsak yaklaşık on üç on dört personelden oluşmakta. üç E Collection'ın üretim kapasitesi aylık seksen takım, dışarıda fason olarak yaptırdığımız ürünlerle birlikte yaklaşık yüz takım üretim kapasitemiz bulunmaktadır.
Satış sonrası vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Firma olarak ürünümüz iki yıl garantilidir. iki yıl içerisinde herhangi bir şey olduğunda, kumaş döküldüğünde, sünger çöktüğünde veyahut da herhangi bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman müşteri, ürün tamamen bizim firmamız garantisi altındadır. Onun dışında, e, satış sonrası servis desteğimiz var. Yani müşterinin bütün sıkıntısını biz firma olarak karşılıyoruz.
Toda la emoción llena mi ser.
Ee, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak size geldiğiniz için önce teşekkür ediyorum. üç E Collection Serdivan'da herkesi buraya bekliyoruz. Ürünlerimizi görmek için, daha ayrıntılı bilgi almak için herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Siento una emoción, me das la pasión con sentimiento de corazón. Todos tus besos y tus caricias, yo no los puedo olvidar, yo no los quiero olvidar, yo no te olvido cuando me miras. Cuando me miras tú, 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 cuando me miras.